Hala havuza giremeyen Türkiye şampiyonu sporcularımız var. Onlarla devam ediyoruz. Bu havuzda şu anda yüzen sporcularımızın hepsi milli. Gençlik Spor Bakanlığı ve Gençlik Spor İl Müdürleri vasıtasıyla bize milli sporcularımıza bu havuzları tahsis ettiler. İşte milli sporcularımızla birlikte her sabah 8-10 arası yüzme, 10-12 arası kara olarak antrenmanlarımıza devam ediyoruz. Şu anda 10 tane milli sporcumuz var. İşte bunlar pandemi süreci bitiminden sonra yurt dışına çıkacaklar. Yani bu çocuklar Samsun'un gururları. Yani Samsun'un en çok milli sporcu yetiştiren takımı olarak biz de özveriyle emek vererek sporcularımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Havuzlarımız güzel, tesislerimiz güzel. Yani yakında Türkiye şampiyonlarımıza ve altyapı sporcularımıza da havuzlarımız açılacak. Onlarla da çalışmaya başlayacağız. Bakanlığımızın yeni çıkarmış olduğu yasayla. Şu anda veli izinleri alınıyor sporcuların. Valiliklerden onayları alınarak onları da yakında sokmaya başlayacağız. Biliyoruz ki onlar da evde sabırsızlar, antrenmanları bekliyorlar. Bize bu imkanları sağladığı için Spor Bakanlığımıza, Genç Spor İl Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz.
Hocam, pandemi sürecinden dolayı ve diğer lisanslı sporcular şu an tesislere alınmıyorlar. Evde onlar için ayrı bir kondisyonlarını korumak veya işte var olan konumlarını korumak için bir antrenman programı geliştirdik mi, yapıyor muyuz? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Şimdi bizim bütün sporcularımıza özel kara programları hazırlıyoruz. Çünkü dediğim gibi evde Türkiye şampiyonlarımız var. Millilik yaşı gelmemiş. Onlar bizim için çok önemli. Hepsinin ayrı ayrı program var. Bazı sporcularımız programlarını kendileri yapıyorlar evde. Onlar için günlük program da olur. Bazı sporcularımız da bizim eşliğimizde Zoom üzerinden görüntülü antrenmanlarına devam ediyorlar. Bunun dışında temel eğitim sporcularımız var, altyapıya geçmek üzere olan. Onlara da buradan ayrılmadan önce kuvvet egzersizleri ve normal kara antrenmanları içeren CD'ler verdik. Bunlarla evlerinde bu hareketleri yapmaya devam ediyorlar. Tabii biz sürekli onlarla irtibat halindeyiz. Velilerimizle irtibat halindeyiz. Ama tabii hepsi sabırsız. Yani en kısa zamanda havuzların açılmasını bekliyoruz.
Hocam, Karadeniz'in en fazla milli sporcu yetiştiren kulübüsünüz.
Evet.
Bu başarının sırrını bizlere açıklar mısınız?
Yani şöyle, biz 2006 yılında bu işe geldiğimizde milli sporcularımız vardı. Bunların sayesinde yurt dışına çıktık. Oradaki çalışmaları inceledik. Orada video görüntüler aldık. İşte İstanbul kulüpleriyle irtibat halindeyiz. Mesela biz Fenerbahçe ile body usulüyle çalışıyoruz. Onlarla irtibat halindeyiz. Diğer bütün büyük kulüplerin hocalarıyla, yurt dışında Gelen tohum antrenörleriyle sürekli antrenman programları üzerinde tartışıyoruz, bilgiler alıyoruz onlardan. Ve bizim vizyonumuz biraz daha Samsun'a da vizyon kattı. Şöyle diyebilirim. Çoğu yeniliği, gördüğümüz her şeyi Samsun'a getirdik. Yani sporcularımız yüzmesi, karası, beslenmesi, diyetisyenleri, antropometrik ölçümleri, her şeyleri yapılıyor bilimsel. Hatta son zamanda laktat cihazı alarak laktik asit ölçümlerini de ölçmeye başladık. Yani antrenmanlarda ne kadar daha verimli olabilecekleri üzerine bütün çalışmaları yapıyoruz ve bunların verimlerini alıyoruz. Yani bütün kulüplere de bu tarz çalışmaları konusunda yardımlarda bulunuyoruz, uyarılarda bulunuyoruz. Yani diğer kulüpler de bize gördükleri yenilikleri anlatıyor. İnternet üzerinden bütün sporcularımıza izleyebilecekleri videoları izletiyoruz. Yabancı sporcularla işte Instagram üzerinden ya da farklı yollarla irtibat halinde olmalarını sağlıyoruz. Bu hem bize vizyon katıyor hem sporcularımıza. Yani bu da süper oluyor. Yani bütün başarı geliyor. Başarı geldikçe alttakiler daha çok gaza geliyorlar. Veliler daha çok hoşuna gidiyor. Yani sporcularımız daha özverili çalışıyorlar. Ha, bizim bir de bir özelliğimiz var. Performans grubu. Yani en üst gruba alttan başarılı olmayan çocuğu almıyoruz. Çünkü en üstteki grubu da kötü olan çocuklar etkilediği için onları içinden çıkarıyoruz. Yani bazı çocuklarda istek olmayabiliyor. Yani iyi bir milli sporcunun çok istemesi gerekiyor. Yani sporcu istemediği sürece bu olmuyor. Sadece sizin özverinizle. İşte biz burada antrenör, sporcu, veli hep birlikte bir aile şeklinde bu işi isteyerek yapıyoruz. Ve mükemmel başarılar aldık. Hatta sporcularımızın %80'i burslu özel okullarda okuyor. Bu imkanları da tanıdık onlara. Yani bu şekilde hem Samsun'un vizyonu artmış oldu hem bizim vizyonumuz artmış oldu. Ve sporcularımız çok başarılı olmaya başladılar. Mutluyuz.